Evet, devam edelim, Bismillah diyelim. İşte İslam seni kabul edecek. Yani Allah'ı kabul etmesi İslam, yani şöyle düşün. Yüce Allah ilmi, el alimi celle celaluhu olduğu için ilmi yaratıyor ya.
Evet.
Şöyle kabul etmiyor. İlimsiz, delilsiz yani. Direkt Tanrı var, Allah var diye kabul etmiyor. Tevhid inancını yaratıyor. Tevhid inancı üzerinde kabul ediyor Allah. Şimdi bunlar bilinmediği için zanla Allahçı olunuyor. Zanla İslamcı olunuyor. İşte bu zaten makbul olmuyor. Bir de bu arkadaşların taklidi şuuru da yok. Bu, şimdi sen bu incelikleri iş hayatında düşündün mü?
Hayırlı işler.
Yok.
Yok canım.
Ama hakikatte bak, bu tevhid inancıdır. Bu olması gerekendir. Hepimizden istenendir. Yani Allah Celle Celle zandan çoğunu yasaklamış. Tehlikeli yapmış. Zannın azından yararlanırsın. Onun için de seni İslam kabul ederse, sen de İslam'ı kabul edersen, seni İslam İslamlaştırırsa Allah seni İslamlaştırıyor. Allah onu sebep koyuyor, sebep koyuyor.
Benim gayret.
Senin gayretin ve maksadın işte bu nasihatleri alıp bu bilgilerle ehli sünnete yani güzelleşmen lazım. Çünkü senin zaten zihniyetin güzel olsa e biz size niye nasihat edelim ki?
Evet. Doğru.
Ya da bizim büyüklerimiz niye size nasihat etsin, bana nasihat etsin ki?
<laughs>
O zaman zaten o hataya düşmez miyiz? Neye düşeriz biliyor musun? O da Müslüman, ben de Müslümanım. Yok Seyitmiş, yok Sultanmış. Böyle dersin. Diyen Müslüman yok mu salak?
Var.
Var. Ama bak biz ne yapıyoruz? Delil veriyoruz. O başka bir Müslüman. O Allah onu sevmiş. İslam onu çok sevmiş. Peygamber Aleyhisselam onu çok sevmiş. Bak hep delil. Hep ilim. Zan yasak yasak. Gördün? Şimdi ne oldu? Onun çok sevgili olduğunu öğreniyorsun. İşte böyle bilgilenirsen o zaman ne oluyor? İtikadın güzelleşir. Amel minnet bu zaman. Hatırla, bu zaman insanı ne yaptı?
Evet. Amele düşmüş. Amele itikat kalmış.
Ameli itikat yapmış. Halbuki bunlar çok kıymetli. Bu bilgiler çok kıymetli. Bu bilgiler Allah Celle Celaluhu'nun lütfüdür. Yani İslam, İslam sana dokunuyor.
Ha, elhamdülillah.
Sen kendince İslam yaşamıyorsun. Piyasa İslam yaşadığını zannediyor, sanıyor. Anladın?
Evet.
Mana ilmi olmazsa olmuyor kardeşim. Olmuyor. Bunlar insana verilmiyor. E şimdi bak sende yok, bende var.
Ha, yok. Evet.
Halbuki aynı aynı din, dindaşız.
Evet. Aynı sultanım.
Değil mi? Aynı tasavvuftayız değil mi?
Evet.
Aynı mürşideyiz. Bir gariplik yok mu?
Var abi kesin.
İşte gariplik denen şey bu. İstifade etmede farklılık var. Peki neden? Çünkü sen de bu zamanın hastalıklarına kapıldığın için, emare olunca insan işte zamanın hastalığına kapıldığı için ne yapıyorsun biliyor musun farkına varmadan? Amel ve sözlerle yetiniyorsun.
Aramıyorsun. Acaba benim inancım doğru mu diye bir araman yok. Kesin doğru var sende.
Arama olabilir mi peki bende?
İşte o yaratılacak zamanla. İlk başta sen tövbe etmedin mi?
Evet.
Ya Rabbi ben pişmanım demedin mi?
Evet.
Yaptığım günahlardan demedin mi?
Dedim ama günah.
Ama şu anda öyle bir dünyan var mı?
Günahım yok ki.
He, mis gibi değil mi? Otur şurada biraz dinlenelim. Kafan rahat diyorsun yani. İşte yok işte ondan da de emmareye düşüyor insan. Zaten Levvami'yi anlattım ya.
Evet.
Levvame hep pişman. Hep hep. Levvame'yi aslanı çeviremezsin. Emmareyi kandırmak çok basit. Yani dünyada bilen kandırma olaylarına dikkat et. Hep kurnazlar kandırılır.
He.
Bak batan, batanlar. Denizde batanlar da, karada batanlar hep zekiler. Kendince. Kendince. Şimdi denizde örneğin, denizde aklı selimlik vardır. Yani yüzme bilmeyen bir insan korkar kardeşim. İlerlemez. Ama artist, düşün nefsi genç bile artist. Şimdi havuzda yüzmüş, bilmem nerede yüzmüş. Şile'nin denizi tehlikeli. Ne yapıyor? Nefis yapıyor. Bir avrat görüyor, hala tribe giriyor, biraz açılıyor, gitti güle güle. Bak zeka, hava, anladın mı? Dünya nasılsa mana da aynısı. Mana artistliği yapıyor adam. Zanlarla yaşıyor. Ne? Ben Rabbil Alemin'le aram güzel lan, bana ne anlatıyorsun bu, bu zihniyette? Aram güzel dediğin zaman seni İslam almış da İslamlaştırmış mı? Yok öyle bir dünyası. Ailesi belli. İşi gücü belli. Yaşamı belli. Şeriata muhalefeti var ama Allah Allah aram güzel diyor. Şaka gibi. İşte Rabbil Alemini gazaplandırıyor bunlar. Halbuki levvame'ye çıksa insan kalsa orada kusurlu olduğunu bilir. Rabbimle aram güzel değil der diyebilir. Neden? Çünkü Rabbiyle arası güzeli gördüm ben sultan.
Aa.
Gerçekten arası güzel adam o. Adam o. E şimdi bunu gördüm. Şimdi bana şeytan nasıl kandıracak? Mehmet'im bak bülbül gibisin. Aran güzel ya de lan derim. Neden? Çünkü bana kusurumu zaten Rabbil Alemin göstersin, beni korumuş oluyor. İslam beni koruyor. İlim beni koruyor. Ama ben ilme uyuyorum. Mücadele ediyorum. Bak muhalefetimde olan tarafımı da görüyorum. Aklamıyorum nefsi de. Ama onun da şifası Allah öyle yaratmış, hastaneye gönderdi. Okula gönderdi. Onun da ilacı mürşidimde. Onların nimmeti bereketi olursa ne olacak? İrşad olacağım. O da işte İslam'a gelecek nasipse.
Şile'de yüzmeyi öğretecek.
Ha, anladın mı? O zaman ne olacak? Şuurlu olacağım. Denize girdiğim zaman açılmayacağım. Su değsin bana, tenime tuz gelsin. Güneşten de istifade edelim, Allah şifa versin diyeceğim. Artistliğe girmeyeceğim. Anladın? Akıllı adam olacağım.
Ayağına suya değmiş ki.
Akıl böyledir. Şimdi her zeka, zeka dedik ya, anlattık ya, zekayı akıl zannediyorlar. Bu da bilimin bir aldatmasıdır insanlara.
Zeka çok farklıdır, akıl çok farklıdır. Aynı gibi gözükür, çok farklıdır. Akıl ancak imanda. Gerçek imanda. Yani ilmi yakınlıkla başlar. Şuurlu taklidi şuurunu doldurursun, işte akıl o zaman verilir. O akıldır. Öteki türlü şimdi piyasada gezen her şey zeka. Zeka da nefse, nefstendir. Seni kandırır, denizde açığa ilerletir.
Çok iyi örnek ama.
Anladın mı? Ha. Seni açığa söker, ondan sonra da canını aldırır. Gidersin gümbürtüye. Aynı nefis, iman alamet, iman yönü de aynı şeyi, aynı nefis. Hiç düşünebilirsin, boğulmak ister mi?
Yok.
Ama istiyor işte bak.
He.
Akıl dışı. Değil mi? O gidip hava atıp da gidip boğuluyor.
He.
Bilmediği halde gidiyor. Ya da işte ne diyelim, şoförüm ulan ben diyor. Araba kazalarında ehliyetsiz adamların azdır. Hepsi ehliyetli profesyonel şoförler kaza yapıyor, paket oluyor. Neden? Ben uyumam yolda. Yıllardır araba sürüyorum ben. Bak hep nefis. Aynı nefis. Nasıl insan nefis de ölümü istemez ha. Başına geleceğini biliyor. Kibire bak. Nasıl tıfaya getiriyor, öldürtüyor.
He abi ya.
Aynısı işte Allah muhafaza etsin, imansız öldürür nefis insanı. Aynı aynı değişmez. Mana öyledir. Zahirin, zahirin aynısı gibi düşün. Lakin tek farkı Yaradan'ın müdahalesi gereği o kuluna işte bu gösteriyor. Hakla batını ayırtıyor. Mürşit üzerinden, erva üzerinden, aleykümselam. Erva üzerinden fark bu. Bak gösteriyor. Şimdi bunu ben anlatıyorum diye benim dedim mi? Yok. Mürşidimizin tasavvufiyeti, himmeti, bereketi bu. Ne oldu bak? Ha hu yaptık. Neler yap öğrendik değil mi?
He.
Bu çok kıymetlidir, çok önemli. Dikkat etmek lazım kardeşim. Çok uyanık olmak lazım.